Abi bence Zeynep sana daha uygun. Boş versene ya.
Güzel kız Sacit.
Kime göre neye göre kardeşim? Kimisi dolgun sever.
Şayka bu roundu alır bence, kimseye bırakmaz.
Keşke ya, keşke ya.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Vallahi bir bilsem hangisi aşk, hangisi sevgi. Ne halt ediyorum hiçbir fikrim yok. Kafam çorba.
Fırsat varken kurtul şu Şahika'dan bence abi.
Heh, Şahika gibi has kızı nereden bulacak acaba?
Ya o da doğru da Zeynep'le de aramızda başka bir çekim var yani. Öf bilmiyorum vallahi. Limonata yaptırayım mı, içer miyiz?
Aa içeriz.
Ha, güzel olur Sacit.
İçeriz.
Zeynep alacak bu işi hissediyorum.
Seksi vücut her zaman kazanır abi.
Heh, doğru işte. Şahika daha seksi bence.
<laughs> Arkadaşlar bırakın seksapeli ya. Şahika Sacit'i asla bırakmaz canım. Çünkü Sacit ya onundur ya da toprağın yağı.
İnşallah bırakmaz. İnşallah bırakmaz da bizim bu salak adam olur.
Her iddiasına girerim, Zeynep alır bu işi abi.
<laughs> Sertaç'ım sen Şahika'yı hiç tanımamışsın koçum. Bahse girelim ki Şahika kazanır.
E, girelim o zaman.
Nereye?
Bahse. Hı. Biz Tanrıverdi'yle Zeynep diyoruz. Siz de Şahika.
E, peki kazanan ne alacak?
Hani halı saha maçı diyorduk ya. Sonuçta Sacit kime dönerse kaybeden bütün yaz boyunca her hafta halı sahanın kirasını öder.
Abi?
Oğlum dur ya, biz kazanacağız. Allah Allah.
Kabul.
Hadi kabul.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Canım. Ee, en sonunda spor kazansın diyorduk.
Ha, futbol muhabbeti.
He. <laughs> Sağ ol Sacit.
Ay aşkım.
Sana değil canım. Şahika'ya. Sacit'ten.
Ne?
Aa.
<laughs> Şahikacığım biliyorsun ki elçiye zeval olmaz. Buyurun.
Peki kendisi niye vermiyor gerizekalının başkanı?
Tahmin edersin ki yüzü yok Şahika.
Yoktur tabii. Şeytan görsün yüzünü.
Aman canım. O yüze yüzlemeye de bir şahit ister zaten. Avurtlar çökmüş. Gözler kançana. İskelet tamamıyla belirginleşmiş.
Aa, bir günde.
Çok affedersiniz Fatoş Hanım. Ama bazı insanlar aşkı dolu dizgin yaşarlar.
Hadi be! Senin bu işten ne çıkarın var bilmiyorum Kubilay ama Şahika Koçarslanlı üç tane orkideye tav olacak kadın değildir.
Hah, bravo.
Söyle ona, ben bu orkideleri tuvalet kağıdı yapmam bebeğim.
Ha, yürü be Şahika.
Ne bu abi ya? Bütçemiz yok. İki tane kalantor adamla iddiaya girdik. Kubilay biz gelmeden çaktırmadan orkide alıyordu. Haberin var mı senin, gördün mü?
Boş versene oğlum. Biz niye topladık bunları?
O ne ya?
Hoş geldiniz Sertaç. Kusura bakmayın uyuyordum da.
Ah keşke Sacit de uyuyabilse.
Niye ki?
Günlerdir uykusuz. O olaydan sonra aklında sadece sen varsın Zeynep.
Günlerdir dediğin bir gün oldu zaten.
İşte sensiz geçtiği için yıl gibi gelmiş ona. Öyle dedi bizzat. Bir de bu çiçekleri sana toplamış.
Sacit.
Ne yapsın? Kendini dağ bayıra vurdu.
Ya öyle çiçekçiden özensizce alınmış gibi olmasın dedi yani. Emek olsun içinde dedi.
Gerçek sevgi budur Zeynep. Bunları toplarken bütün ellerini ısırgan otları dalamış. Muhallebicide otururken ellerinden kan, gözlerinden yaş damlayarak verdi bize bu çiçekleri.
Siz neyin peşindesiniz Sertaç?
Ya Zeynep herif seviyor işte. Siz güzel bir çiftiniz. Toparlayabilirsiniz bazı şeyleri. Yapmayın, yazık etmeyin lütfen.
Ya o kadar olaydan sonra bir dakikalığına kendimizi kaybettik diye ilişkiye kaldığımız yerden devam mı edeceğiz? Yok abi ya.
Bir arasaydın nasıl ellerin kabuk tuttu mu falan diye.
Ya biz bu numaraları çok yaptık geçmişte Sertaç. Birbirimizi biliriz.
Papatya ile falan olmaz o işler.
Bence de.
Ara kızı be abi. Öyle öpüp kaçmak olur mu Allah aşkına ya?
E Şahika ne olacak?
Oho abi Şahika'ya mı acıyacağız ya? Lahmacununu yer, mücevherini takar, kendisi gibi milyon dolarlık bir herif bulur evlenir.
Arayıp ne diyeyim ki şimdi Zeynep'e?
Ne hissettiğini söyle. Ne hissediyorsan onu söyle. Hadi.
Kim arıyorsun Sacit?
Zeynep'i herhalde.
Hmm. Vallahi dostum sen bilirsin. Aslında Sacit'ciğim ben bu <laughs> aşk meşk meselelerine fazla karışmak ist... Aa! Bu da nereden çıktı? Ah canım, ah canım. Şu an gibi hatırlıyorum. Dergiye basmıştık bu fotoğrafı. Şahika'nın defile fotoğraflarından biri. Ah bir tanem ne kadar da güzel çıkmış.
Ah. Mankenlik yaptıydı değil mi? Podyumda böyle salına salına.
<laughs> Sacit dur, Sacit dur. Al şu peçeteyi. <laughs> Ağzının suları akıyor çünkü.
Allah Allah ya, bak şu tesadüfe. Düşen resmin Şahika'nın olması yani.
<laughs> Sertaç'cığım, hayat tatlı tesadüflerle doldur. Doğru yerde kullanmasını bileceksin.
Hata yaptım. Şahika'yı arayıp özür dilemem lazım.
Abi o da sana hakaret etmişti ama bak.
Doğru söylüyor abi. Sana bir şey göstermek isterim Sacit.
Böyle durup dururken mi?
Heh, o ne ya?
Zeynep'in bikinili resmi.
Aa, nereden çıktı o ya?
Sertaç bu sende ne arıyor?
Güzel soru.
Bu sizde ne arıyor?
Ne arıyor bizde bu ya?
Ne dönüyor oğlum burada?
Şey ya, e, Kubilay dün Şahika'nın fotoğrafını getirdi ya. Ben de Fatoş'tan aldım. Ha. Fatoş'tan aldım onu. Hani bunlar sağlık kulübüne gitmişlerdi ya. Orada havuz başında çekilmiş. Yani herhalde mantıken bilmiyorum. Yani biz de yani yayına koyarsın <laughs> karşılaştırma olur diye getirdik.
Resimden mi karar vereceğim oğlum? Ama taş gibi yani. Of, bilmiyorum abi, kafam çok karışık ya.
E, o da bir şey.
Kesin kaybedeceğiz biz bu iddiayı ya. Senin yapacağın planı ha.
Ne var ki oğlum?
Ya adamın kız arkadaşının bikini resmini çıkartıyorsun ortaya. Nereden buldun? Cevap yok.
Kurtardık işte durumu, ne var?
Ya ne kurtardım? Ben kurtardım Fatoş Matoş diye. Zaten niye girdik ki bu işe? Para yok, pul yok. Yatırım olmadan ne planı ya?
O kadar yatırım yaptık oğlum. Zeynep'e çikolatayı kim gönderdi?
Çikolata mı?
Evet, bir kadının hayır diyemeyeceği üç şeyden biri.
Diğerleri ne?
Ee, çiçek.
Ee?
Üçüncü...
Ya bırak Allah aşkına büyük büyük laflar. Hepsi fos ya.
Aa, mücevher, mücevher.
Ya biz nasıl alacağız mücevher Allah aşkına ya?
Ne diyorsun sen Taceddin? Zeynep'e Sacit'ten çikolata mı yollamışlar? Ama şimdi rekabet kızışıyor canım.
Sen yumuşuyorsun ha.
Ne münasebet?
Arama sakın. O seni arasın. Erkek kısmı arar zaten.
Zaten bir erkek bunu bir kere yaptı mı? Yani çorap söküğü gibi arkası gel...
Sacit.
İnanmıyorum. Çüş ya.
Bence de. Ya of. Pişman tabii ama... Ya affetmek o kadar kolay mı?
He, değil mi?
Mamafi etkilendiğimi söylemeliyim.
Hadi ya. Çok mu?
Hani mamafih kelimesini kullanacak kadar kendimden geçmişim. Düşünsene.
Aşkınla yandım, aşkınla yandım. Yandım da yandım da küllere döndüm.
Ne yapıyorsun Tanrıverdi?
Şey, e, yanlış anlama bacım, bu kişisel bir şey değil. E, ben Sacit abinin talimatıyla onun adına sana söylüyorum yani.
Onun adına?
Yani e, tıpkı şey gibi yani bu şarkı Sacit'ten Zeynep'e gidiyor tarzı bir serenat bu.
Yani Sacit onun adına şarkı söyle diye seni tuttu. Ya bu kadar şarkılar, çikolatalar, papatyalar ne bir mesaj atıyor ne de arıyor ya.
Cesareti yok abla. İlk hareket senden bekliyor.
Vallahi mı?
Bence öyle yani. Öyle hissediyorum.
Ya inanabiliyor musunuz? Sacit yollamış.
Yumuşama şekerim. Ondan sonra her aldatmaya bir oyuncak yollar, tamam.
Oyuncak ayının kulağını dinleme aleti ha. Vallahi senden korkulur Kubi. <laughs>
Ya Yaprak da Fatoş da hiçbir şey anlatmıyorlar Taceddin. Ne yapalım? Biz de Şahika'nın zaafını böyle öğreneceğiz.
Böyle oyuncaklarla, lahmacunla falan affedilmez şekerim. Alışır sonra.
Ne yapsın çocuk başka?
Ya, o kadar üzülüyorsa benim aşkımdan intihar etsin. O zaman affederim.
Ay yok artık.
Kızım ben o gece kendimi intihar ediyordum. Senin haberin var mı? Ya açayım dedim yalının camını. Atlayayım şu boğazın pis sularına, kolibasilinden öleyim bari. Bakalım Sacit beni o kadar seviyor mu?
Oho! Çok beklersin şekerim.
Beklerim beklemem. Benim kararım kesin. Bensiz yaşayamıyorsa göstersin.
Ay ya ölürse?
Aman Sacit beceremez onu be.
Kubi kardeşim daha fazla ileri gitmesek ha.
Olur mu yahu? Daha yeni başlıyoruz Taceddin.
Şahika söylüyorum işte. Sen bıraktın diye kendini intihar etti. Vallahi zor kurtardık. Ya olacak iş mi bacım ya? İçmiş içmiş uyku haplarını vallahi ayıkmaya çalışıyoruz. Yani bir gelsen iyi olur. Ha, ne bileyim yaşama sevinci falan gelir. Ha. Ha. Yalnız intihar ettiğini inkar ediyor. <laughs> Bize bile ilaç içmedim diyor. Ya çok gururlu yazık.
Peki Sacit, ne yapacaksın bu kız meselesini?
Ne bileyim abi, kimsenin umurunda değiliz galiba, baksana. Kimse piyasada yok. Ne mesaj var ne telefon.
Dur yahu. Belki bizzat gelen olur.
Ya ben de bir kafayı toparlayamadım ki. Galiba artık ikisi için de şansım kalmadı. Bari gururum kalsın. Öf. Allah Allah. Ne oluyor, benim elim ayağım boşanıyor ya.
Hakikaten abi sen içki falan mı içtin?
Yok be abicim, öyle bir şey değil ya. Baya ben kafamı tutamıyorum ha.
Eh, kolay değil tabii Sacit. Hepsi arka arkaya. Uykusuzluk, sevgisizlik ve yalnızlık. Bunlardan tabii canım.
İyi günler.
Şahika nasılsın?
Sen nasılsın?
İşte.
Be, kahve verdik ama.
Yani <clears throat> hayat devam ediyor. Hiçbir dert çaresiz değil.
Ö- öyle mi diyorsun?
Ya, tabii ki Sacit. <clears throat> Aa, neyse ben e, Tanrıverdi'yi görmeye gelmiştim zaten.
Niye?
Ya Allah Allah. Ya Allah Allah Allah. Ya niye işinin başında değilsin de buradasın diye. Miskinin başkanı. Of be. Ay neyse tamam oyalamayın beni.
Şahika.
Konuşuruz Sacit. Abartma olayları böyle.
Sacit kardeşim, bence bu yoldu sana.
Öyle gibi değil mi?
Hı hı.
Ya yok, beni görmeye gelmiş öyle söyledi kendisi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.